Evet arkadaşlar, ön kısımla aynı boya gelecek şekilde ördüm. Şimdi burada arka kısmında, ense kısmında haroşa örgü yapacağız arkadaşlar. altı haroşamızı örüyoruz. on üç tane düz ilmeğimizi örüyoruz. Daha sonra otuz dokuz tane haroşa örgü yapıyoruz. otuz dokuz tane haroşa örgü yaptık. on üç tane düz. altı tane haroşa örgü kenar patımız. Arka taraftan bütün hepsini ters örgü yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine ön taraftayız. Yine burada da diğer sırada yaptığımız gibi yapıyoruz. altı tane haroşa örgü, on üç düz ve otuz dokuz tane haroşa örgü yapıyoruz. Bununla beraber ikinci diş haroşa örgümüz oldu arkadaşlar. Toplamda beş diş öreceğiz. on üç düz, altı haroşa örgü. Bu şekilde toplamda beş diş olana kadar örüyoruz arkadaşlar. Burası şöyle göstereyim. beş diş olana kadar örüyoruz. Evet arkadaşlar, toplamda beş diş olacak şekilde ördüm ve şimdi arka taraftan yaka kısmını, ense kısmını kesme işlemi yapacağım. yirmi beş tane ördüm. Şimdi yirmi yedi tane kesme işlemi yapıyorum. Bu şekilde toplamda yirmi yedi tane kesme işlemi yapalım arkadaşlar. Çok sıkı kesmeyin. Kafadan geçip çıkması kolay olsun arkadaşlar. Yine kenarda da yirmi beş ilmeğimiz kaldı arkadaşlar. Yine burayı normal haroşa örgü olarak tamamlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ön taraftayız. Ön tarafta altı haroşa örgümüz, on üç düz ve altı tane haroşa örgümüz kenardaki. Bu şekilde birkaç sıra daha öreceğiz arkadaşlar. Bu ilk sıramız kaç sıra ördüğümü size söyleyeceğim. Bu şekilde devam ediyoruz. Bu ense kısmından kestikten sonra beş diş olacak şekilde ördük arkadaşlar. Ben kesme işlemi yapmadım. Hepsini bir kesme işlemi yapacağım ya da yakadan, omuzdan direkt birleştireceğim arkadaşlar. Şimdi burada da yine aynı işlemi yapıyoruz. Bu tarafa da bir ip bağladım. altı haroşa örgü. Diğer tarafta ne yaptıysak onu yapıyoruz arkadaşlar. on dokuz düz ve kenarda da altı tane haroşa örgü olacak şekilde örüyoruz ve beş diş örüyoruz arkadaşlar toplamda.
Evet arkadaşlar, ben bu şekilde omuzlarından birleştirdim. Şimdi bağcıklarımıza geçiyoruz arkadaşlar. Ben şu şekilde bağcıklarımı yapmaya başladım arkadaşlar. Bu şekilde yirmi santim kadar da ördüm. Şimdi bir tarafın bağcığını da beraber yapalım. Tam ortaya getirerek, ön taraf kısa ya, bunu tam ortalığı yapı olacak şekilde yaptım ben. Şimdi diğer tarafı da eşitleyerek ya da tek tek sayabilirsiniz de şu şekilde yaptığınız zaman ne taraftan geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu ilmeklerini çıkartmak için bir tığ yardımıyla yapıyorum. Örgümüz iç tarafa bakacak arkadaşlar. Tam eşitlediğim zaman tam buradan arkadaşlar şu şekilde açtığımız zaman örgümüzün düz yüzü benden tarafta olacak. O şekilde başlıyoruz. Ben bir tığ yardımıyla ilmek çıkartacağım arkadaşlar. Burası. Şimdi bir tane sabitlemek için zincir çektim. bir, iki ve üç tane arkadaşlar. Şimdi bunu ben iki ucu açık şişlerle yapıyorum bunu. Daha kolay oluyor. Bu şekilde geçiriyoruz arkadaşlar. Şimdi normal örmemize devam edeceğiz. İp bu tarafta ama bunu kaydırıp düzden örüyoruz. Bu şekilde ördüm arkadaşlar. İp burada. Hep bu şekilde kaydıracağız ve hep düz olarak öreceğiz. Arada bu şekilde düzeltirsek daha düzgün durur. Yine kaydırıyoruz arkadaşlar. İp bu tarafta ama biz kaydırıyoruz. Hep düz örüyoruz. Bu şekilde.
Yine yirmi santim olacak kadar ben diğer bağcıkların aynı boya gelecek kadar öreceğim arkadaşlar. Hayırlı günler herkese, kanalıma hoş geldiniz. Ben sizlere bugün bir örgüye bağcık nasıl eklenir onu anlatacağım arkadaşlar. Ben tığ yardımıyla ilmeklerimi çıkartacağım. İki ucu açık şişlerim var. Ve elimde hazır bir örgüm vardı arkadaşlar. Örgümüzün düz yüzü bizden tarafta olacak. Ters yüzü arka tarafta kalacak arkadaşlar. Öncelikle bir adet zincir çekerek başlıyoruz. Ve daha sonra yapacağımız yeri belirleyerek oradan devam ediyoruz. Bağcı yapacağımız yere batırıyoruz tığımızı. Bu da zincir çekmiştik. O zinciri buraya sabitliyoruz arkadaşlar. Ve şişimize taktım onu. Bir tane daha yanından çıkartıp takıyoruz. Bu ikinci ve üçüncü arkadaşlar. Tığla artık işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi üç tane oldu ve ipimiz bu tarafta kaldı. İki ucu açık olduğu için bunu kaydırıyoruz. Ve hep düzden öreceğiz arkadaşlar. Bu ilk sıramız olduğu için ben bunu içinden örerek düz bir şekilde örüyorum. İlmeklerim çünkü ters arkadaşlar. İpim yine bu tarafta. Bunu kaydırıyoruz. Yine düz örüyoruz. Yine kaydırıyoruz arkadaşlar. Ve kaydırıyoruz. Başka hiçbir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Düz bir şekilde örüyoruz. Daha sonra kaydırıyoruz. Eğer ki normal bir şişiniz varsa ondan ona geçirerek yapabilirsiniz. Her türlü şişle yapabilirsiniz.
Birkaç tane daha birlikte yapıp kapatacağım arkadaşlar. Ördük. İpimiz bu tarafta arkadaşlar, sol tarafta. Biz hep sağdan örüyoruz. Hep düz şekilde kaydırıyoruz. İstediğiniz boya gelene kadar örüp üç ilmeği birlikte alarak bitirebilirsiniz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptım ve bitirdim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.